Molekül yapılı bileşiklerin adlandırılması iyonik bağlı bileşiklerin adlandırılmasından birazcık daha farklıdır. Bunun detayları nedir? Nasıl yapılıyor? Çok güzel örneklerle açıklayacağım. İstersen vakit kaybetmeyelim. Hazırsan başlayalım. Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasında öncelikle bilmen gereken bir şey var. O da ne biliyor musun dostum? Latince sayılar. 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona, 10 deka şeklinde söylüyoruz. Bunları bilmen senin için çok faydalı olacak ve iyonik bağlı bileşikler adlandırılırken kuralımız şu. Önce birinci ametalin sayısı Latince şeklinde söyleniyor ama bir şey var. 1 ise söylenmez. Onu belirtelim. 1 ise hani mono diye belirtmiyorsun. 1 ise doğrudan ismi veriyorsun. Birinci ametalin şeyini söylüyorsun, adını söylüyorsun. Önce birinci ametalin sayısı Latince birden farklıysa söyledik. Sonra birinci ametalin adı. Sonra ikinci ametalin sayısı bu sefer bir dahi olsa söylenir. Sonra da ikinci anyonun adı, yani sondakini anyon gibi düşünüyorsun. Mesela işte hidrojen baştaysa hidrojen ama sondaysa hidrür şeklinde söyleniyor ya, onu hatırlatmak istiyor. Yani ne diyormuşuz? Tekrar hatırlatalım. Önce birinci ametalin sayısının latincesi, sonra birinci ametalin adı, sonra ikinci ametalin sayısının latincesi ve ikinci ametalin anyon adı şeklinde söylüyoruz. S ise mesela sonda olduğunda sülfür, baştaysa kükürt diyoruz. Bak burada örnekleri göstermiş işte. N neydi? Azottu değil mi? Ha bak azot başta. Hatırlatayım tekrar. Geçen ders söylemiştim. N başta olduğunda azot şeklinde söylüyorduk ama N sonda olduğunda ne diyorduk buna? Şey diyorduk işte, nitrür diyorduk. Şöyle nitrür diye belirtelim. İşte S başta olursa buna kükürt diyorduk. Kükürt şeklinde söylüyorduk. Kötü yazdım, bir daha yazacağım. Sonda olduğundaysa sülfür şeklinde belirtiyorduk. Başka başka başka. Mesela O başta olursa oksijen ama O sonda olursa oksit şeklinde söyleniyor. Hidrojen başta olursa ismi hidrojen, hidrojen sonda olursa ismi hidrür şeklinde ifade ediliyor dostum. Mesela geçen ders hidrürlerle ilgili pek örnek vermedim. Mesela şöyle örnek vereyim. H2O dediğimizde bunun ismi, bak iki tane hidrojen var ya, dihidrojen monooksit ya da monoksit aynı şey. Bir ikincinin sayısı 1 olduğunda belirtiyorsun, mono diye belirtiyorsun. Monooksit, monoksit aynı şey. Dihidrojen, iki tane hidrojen olduğu için böyle söylüyoruz. Mesela hidrojen sonda olsaydı bu durumda da hidrür şeklinde söylüyorduk genellikle. Mesela iyonik bileşiklerden bir tane örnek vereyim. Yanlış anlama, burada küfür falan etmiyorum sana. Burada iyonik bağlı bileşik bak, sodyum sonda H olduğunda hidrür şeklinde söylenmekte. Tamam mı dostum? Yani eğer yeteri kadar çalışmazsan sınavı sodyum hidrür kazanırsın şeklinde bir cevap görürsen ne demek istediğimi anlayacaksın. Şimdi o zaman gel bak, burada neydi? Azot.
Diazot, bak diazot, oksijen sonda olduğu için oksit, 3 tane olduğu için trioksit şeklinde söylüyoruz. Bak difosfor, 2 tane olduğu için difosfor, şöyle 5 tane oksijen pentaoksit. Bu ne olacak o zaman? Diazot monooksit ya da monoksit. Şuraya geldik. Diklor heptaoksit. 7 hepta olduğu için. Bu ne olacak işte? Dihidrojen monooksit. Bu ne? Diazot tetraoksit şeklinde söylüyoruz. Birincinin sayısı 1 olduğunda mono diye belirtmiyorsun. Bak burada monokarbon dioksit demiyorsun. Karbon dioksit diyorsun. Karbon tetraflorür diyorsun. Fosfor pentaklorür diyorsun. Veya işte azot triflorür diyorsun. Bu ne oldu? Bak karbon monooksit. İkincinin sayısı 1 olduğunda belirtiyorsun. Karbon monoksit diye. Kükürt trioksit şeklinde de bunu söyleyebilirim. Bak önemli bir şeyden bahsedeceğim. O da şudur. NH3 var ya, bu NH3 amonyak. Aslında o manyak. Bak gerçekten manyak. Aslında ben buna manyak diyorum da başka manyaklar var. Şimdi başım belaya girmesin diye çok uğraşmak istemiyorum. Bunu yıllarca bak eski müfredatlarda, çok eski kısımlarda trihidrojen mononitrür şeklinde söylüyorduk. Diyeceksin ki hocam bu azot trihidrür olması gerekmiyor mu? ÖSYM böyle kabul etti. Yani bak, yani şöyle söyleyeyim. NH3 azot trihidrür şeklinde ÖSYM tarafından kabul edildi. Bir sorunun cevabı buydu. Ama şöyle bir şey vardır. Bak bu söylediklerimizde hep dikkat et. Artı yüklü baştadır, eksi yüklü sondadır. Yani biz eksi yüklüyü anyon olarak belirtmek zorundayız. NH3'te durum şu dostum bak. Burada azotun elektronegatifliği daha büyük olduğu için bu eksi yüklüdür. Burada hidrojen artı yüklüdür. O yüzden bu bileşik aslında H3N şeklinde yazılması gerekirken NH3 şeklinde yazılmıştır. Bunun ismi o yüzden trihidrojen mononitrür şeklinde söyleniyor. Milli Eğitim şu anda böyle kabul ediyor. Eskiden azot trihidrür diye kabul ediyordu. O yüzden diyorum NH3 amonyak o manyak. Tamam mı? ÖSYM ne derse biz onu yapıyoruz. Eskiden azot trihidrür diyeceksiniz dedi. Şimdi de Milli Eğitim diyor ki trihidrojen mononitrür diyeceksiniz. Şeyler var, üniversite kaynakları var. Trihidrojen mononitrür demeyin diyor. Yani amonyak eşittir o manyak. Buna şu anda MEB'in kitabında trihidrojen mononitrür denilmesi gerektiği söylendiği için ben de böyle kabul ediyorum dostum. Tamam mıdır? Şimdi gel beraber adlandıralım. Bu ne oldu? Azot. İki tane olduğu için diazot dedik değil mi? Heh, diazot. 5 tane oksijen var. Pentaoksit. Bu kadar basit. Bu ne? P. Difosfor. Difosfor. 3 tane oksijen olduğu için trioksit şeklinde söyledik. Bu ne? Bak 2 tane azot var. Diazot. Bir tane oksijen olduğu için monoksit ya da monooksit aynı şey. Burada azottan bir tane olduğu için monoazot demiyorduk değil mi? Azot 2 tane oksijen olduğu için Dioksit şeklinde söyledik. Bak karbon, karbon, 4 tane flor olduğu için tetraflorür dedik. Şu ne? Fosfor. P başta olunca fosfor. 3 tane klor olduğu için böyle mi yazılır? Hayır canım. Triklorür şeklinde, klorür şeklinde yazılıyor. Bak bu ne? Dibrom. 7 tane oksijen olduğu için heptaoksit şeklinde söylüyoruz. Şuna baktığımızda ise kükürt trioksit şeklinde söylüyoruz. Başka başka ne vermiş işte? Karbon, sonda S var. Disülfür oluyor. Bu ne? Bak oksijen başta olunca oksijen diyorduk. Oksijen diflorür şeklinde adlandırıyoruz. Bak kükürt 6 neydi? Hegza. Hegza klor olduğu için klorür şeklinde söylüyoruz. Bu ne? Bor triflorür şeklinde söyleniyor. Bir tane örnek yazıyorum. Al2O3. Bunun adı nedir diye sordum. Hemen şöyle duyayım bakayım ne dediniz. Hocam ben buna dialüminyum trioksit dedim. Onu dersen patates olursun. İyonik bağlı bileşiklerde di, tri, tetra, metra yok. Yok. Dikkat et. Bu iyonik bağlı. Hocam nereden biliyorsun? Alüminyum metal. Burada oksijen ametal. Bundan dolayı bu iyonik bağlı bileşik. Bunun ismi alüminyum oksittir. Sakın ha buna dialüminyum, trioksijen, trioksit böyle şeyler söyleme. Bu sadece ve sadece nerede oluyordu? Ametal ametal bileşiklerinde, yani kovalent bağlı bileşiklerde söylediğimiz bir durumdu. Ametal ametal de çok şey oldu. Genel bir söylemiş oldum. Yani sonuçta kovalent bağlı bileşiklerde söylediğimiz bir durumdur. İyonik bağlı bileşiklerde di, tri, tetra, metra bunları unut. Tamam mı dostum? Sadece kovalentlerde yapıyorsun onu. Burada da bak adını vermiş, şey istiyor formülü. Bak dibrom demek ki Br2 monooksit, bir tane oksijen. Karbon tetrabromür. Bak karbon bromdan 4 tane varmış. Tetrabromür. Difosfor mu diyor burada? Heh, difosfor yani P2, trisülfür S3, azot triklorür yani NCl3 oldu. Neymiş? Kükürt S, dioksit O2, diiyot I2, heptaoksit O7. Bak fosfor nerede? P, tribromür değil mi? Evet. Br3, 3 tane brom triden dolayı. Diklor Cl2, monooksit bir tane oksijen. Bor diyor. Bor trihidrür. Aha bu işte 3 tane hidrojen. Kükürt yani S, tetraflorür F'den 4 taneymiş. Bu şekilde yapıyorsun dostum. Şimdi şu örneğimize bakalım. Diyor ki kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması ile ilgili formüldeki sayısı 1 olan ilk element mono ön ekiyle kullanılmaz diyor. Doğrudur. İlkinin sayısı 1 olduğunda söylemiyorduk. Diyor ki adlandırmadaki Latince sayıların toplamı her zaman moleküldeki atom sayısını verir diyor. Bak şimdi diazot trioksit dedim değil mi? Trioksit yani N2O3 5 atom var. Evet, di dediğimiz 2, tri dediğimiz 3 eşittir 5 tutuyor, doğru. Ama karbon dioksit dedim. Şimdi bak sadece Latince sayılar di var. 2 mono falan görmedim değil mi? Ama normalde CO2'de 3 atom var. Ama sadece Latince sayılara baktığımda 2 gördüm.
Yani her zaman değilmiş değil mi? Gitti. Farklı değerlikler alan ametallerin bileşikteki yükü element adından önce belirtilir. Hayır, o iyonik bağlı bileşiklerde yapılıyordu. Burada farklı değerlik alanların yükleri belirtilmemektedir. O iyonik için geçerliydi. Bu da yanlıştır. Cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu. Diyor ki dibor yani B2, trioksit yani O3. Diyor ki bu bileşiğin formülü nedir? B2O3. Aha, B seçeneği, bu kadar basit. Bu soruda diyor ki yukarıdakilerden hangilerinde formülü verilen bileşiğin adı doğrudur? Bak şimdi F2S3. Bak F metal. F2S3. S ametal. S neydi? Eksi 2 alıyordu. 3 tane olduğu için bu taraf eksi 6. Demek ki buranın da toplamı artı 6 olmalı. Demir burada artı 3 aldı. Bu bileşiğin ismi demir 3. Çünkü demir artı 3 aldı. Sülfür olmalıydı. Didemir trisülfür, metale metal bileşiklerinde di tri tetra yok demiştik. O yüzden birincisi yanlış. Bak S da metal, F da metal. O zaman kükürt tetraflorür doğrudur. Burada ne var? Diazot monooksit. Diazot monooksit doğrudur. Bize de doğruları sorduğu için cevabımız C seçeneğidir. Burada bakalım ne diyor? Aşağıda adlandırması verilen kovalent bağlı bileşiklerin birer molekülündeki atom sayısı hangisinde hatalı verilmiştir? Bak diklor Cl2, heptaoksit 7, 9'dur. Doğru. Toplam 9 atom var. Difosfor P2, pentaoksit 5, 7 etti. Tamam. Kükürt trioksit SO3'tür. 4 atom. Tamam. Diazot DN2, tetraoksit O4. Kaç etti? 6 etti. 8 demiş. Yanlış. Karbon tetraflorür CF4, 5 atom var. Karbon 1, F4 olduğu için. Doğru. Biz yanlışı bulduk. Cevabımız D seçeneği. Diyor ki hangisinin formülü yanlıştır? NH3. Bu neydi? Trihidrojen mononitrürdü. Böyle kabul ediyoruz demiştik. Bu tamam. İkincisi ne? Silisyum tetraflorür demiş. Kabul. Eyvallah. Bu ne? Diazot monooksit. Tamam, bu da oldu. P fosfordu. Fosfor tribromür. Potasyum tribromür yok artık, daha neler. Oksijen diflorür. Doğru. Cevabımız D seçeneği. Diyor ki hangisinin adlandırmasındaki Latince penta sayısı kullanılır? Penta neydi? 5. Hangisinde penta kullanılır? Kükürt trioksit. Bunda yok. Bu ne? Fosfor difosfor trioksit. Bunda da yok. Diklor heptaoksit yok. Karbon tetraklorür yok. Diazot pentaoksit. Cevabım C seçeneği. Burada demiş ki yukarıda verilen adlandırmalardan hangileri doğrudur? Şimdi bu metal, bu ametal, yani C, kök daha doğrusu. O zaman demir hidroksit derim ama demir hangi hidroksit? Bak şimdi demir hidroksit. Hidroksit dediğimiz eksi 1. 3 tane olduğu için buranın toplamı eksi 3. Demek ki artı 3 olması için demir burada artı 3 olmalı. Ha, demir 3 hidroksit doğru. Buraya baktığımızda ise önce burada bir düzeltme yapmam gerekiyor. Bir saniye. Şuradaki şey yok. Şu 4 yok canım, Allah Allah, abartmışlar yani. O kadar değil. Bu CH3COO. Bu asetattı. Potasyum asetat olur. Çünkü önce katyon sonra anyon söyleniyor. Çünkü burada K artı var, CH3COO eksi var. Ters yazılıyor demiştik ya. O yüzden bu potasyum asetat. Buraya geldiğimizde ise burada PO4 eksi 3'tü. 4 tane olduğu için eksi 12. Demek ki buranın da toplamının artı 12 olması lazım. 3 tanesi artı 12 ise Pb burada artı 4 aldı. Yani kurşun 4 olmalı. PO4 de fosfat olduğu için bu da doğrudur. Cevap hepsi oldu. Yani E seçeneği. Burada bakalım ne diyor? İsimleri verilen kovalent bağlı bileşiklerin birer formülündeki atom sayılarına göre karşılaştırması. Diazot N2, pentaoksit O5 yani 7 atom. Ne diyor? Kükürt hegzaflorür yani SF6, hexa dediği 6. Bu da 7 atomlu. Karbon disülfür CS2 3 atomlu. 1 2 eşit 3'ten büyük olmalı. Cevap da D seçeneği. Diyor ki aşağıda adı verilen bileşiklerden hangisinin kimyasal formülü yanlıştır diyor. Bak kalsiyum ve hidroksit var. Kalsiyum artı 2, hidroksit eksi 1. Bundan eksi 2 olması için 2 tane lazım. Demek ki CaOH2 olmalı. Tık bu doğru. Mangan 2 oksit. Bak mangan artı 2. Oksit dediğinde oksijen de eksi 2. Artı 2 eksi 2 eşit. Birer tane yeterli. MnO olması lazım. MnO2 demiş, yanlış. Bu mangan 4 oksit oluyor. Sodyum şurada, asetat burada. O yüzden bu da doğrudur. Demir 2 diyor bak. Demir demek ki artı 2 olacak. Sülfür dediği S, o da eksi 2 idi. Birer tane yeterli. FS olacaktır. Tık doğru. Alüminyum artı 3. Fosfür dediği P idi. O da eksi 3. Artı 3 eksi 3 eşit. Birer tane yeterli. ALP Alp dedik. Bu da doğru. Biz yanlışı bulduk. Cevabımız B seçeneği. Evet güzel insan. Ne yaptık? Kovalent bağlı bileşikleri de adlandırmış olduk. Dikkat etmen gerekiyor. Ametal, ametal bileşikleri genel olarak söylüyorum bu ifadeyi. Tabii ki şeyler yarı metal ametal bileşiklerinde de var bu durum. Yani kovalent bağlı bileşiklerde di, tri, tetra, mono falan var ya, bu ifadeleri kullanabiliyorsun ama metal ametalde hayır, bunu sakın kullanma, hata yaparsın. Özellikle o dialüminyum trioksit örneğini verdim. Hata yapmaya yönlendirip oradan seni doğruya getirmek istedim. Yani metal ametal bileşiklerinde sakın ha di, tri, tetra falan kullanma. Oradaki durum başkaydı. Onu iyonik bağlı bileşikler kısmında anlattım. Kovalent bağlı bileşiklerde ne yapıyorsun? İşte sayısına göre birincinin sayısı 1 değilse Latince sayısına göre 2 ise di, 3 ise işte tri şeklinde söylüyorsun. 1 ise mono diye belirtmiyorsun. Mesela CO2 karbondioksitti. Ne yapıyorsun? Bak monokarbondioksit demiyorsun değil mi? Birincinin sayısı 1 olduğunda mono denmez ama ikincinin sayısı 1 olduğunda dahi ne yapıyorsun? Mono diye belirtiyorsun. Bu şekilde adlandırmalar vardı. Bu örnekleri arttırmanı istiyorum. Güzel örneklerdi. Sen bunları sil, tekrar dene, tamam mı dostum? Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde konuya devam edeceğim ama senden bir isteğim var. Kanala abone olman. 2 fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Zedivo öğretmenleri yanında, bunu unutma.